Uykuya daldığımızda beynimiz vücudumuzun hareket etmesini engelleyerek bizi geçici bir felç durumuna sokar. Peki neden? Bu durum REM, hızlı göz hareketi, uykusu sırasında gerçekleşir. Beynimiz rüya gördüğümüz bu evrede vücudumuzun rüyalardaki hareketleri gerçek hayatta yapmasını önlemek için kasları geçici olarak devre dışı bırakır. Eğer bu olmazsa rüyalarımızı fiziksel olarak yaşayabilir ve kendimize zarar verebiliriz. Bu süreci kontrol eden mekanizma beyin sapında bulunur. Beyin sapı, glisin ve GABA adlı nörotransmitterleri kullanarak kasları baskılar ve vücudu hareketsiz hale getirir. Ancak bazen bu sistem aksayabilir. Örneğin uyku felci yaşandığında kişi uyanık olduğu halde hareket edemez. Bu felç durumu evrimsel açıdan kendimizi korumamız için gelişmiş olabilir. Eski zamanlarda uykuda hareket eden atalarımız daha savunmasız hale gelirdi. Bu yüzden vücudu uyku sırasında sabit tutmak evrimsel avantaj sağlamış olabilir. Sonuç olarak beynimiz bizi uykuda felç ederek rüya sırasında kontrolsüz hareketler yapmamızı önlüyor. Ancak bazen bu mekanizma bozulabiliyor ve korkutucu uyku felci deneyimleri yaşanabiliyor.